Kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olduğunuz için teşekkür ederim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlere son gelen güncellemelerden bahsedeceğim. Gelecek kostümlerden bahsedeceğim. Ee, renklendirmeler, etkinlikler vesaire. Bunu artık elimden geldiğince işte haftalık, aylık şeklinde devam edecek. Bayağı da gelecek şeyler olduğu için hazır birikmişken hemen bunları sizlere aktarmak istedim. Çok uzatmadan geçiyorum. Zaten biliyorsunuz bize böyle oylamaya sunmuştu hangi karakterlerin revamp yemesini istediğinizi. Zaten başlangıç ekranında da çıkıyor. üç tane revamp e, yiyecek yeni karakterimiz var. Birincisi Karina. Karina oylamayla seçildi. Karina revamp yiyecek. Onun dışında Sun e, revamp yiyecek ve Argus revamp yiyecek. Kesinlikle üçü de bence revamp yemesi gereken karakterler. Yani Karina çok lazım mı bilemem ama Sun ve Argus bence revamp için çok iyi olduğunu söyleyeyim. Daha sonra Van Van'a yeni bir kostüm gelecek. Çok yakın zamanda geleceğini düşünmüyorum. Biliyorsunuz Yıldız Üyesi çok yeni geldi. Ee, biraz gecikebilir bununki. Ekrana koymuşumdur zaten şu an. Van Van'ınki bu şekilde. Bir de Vale'e yeni bir kostüm gelecek. Onu da şu an ekrana koydum. Ee, bayağıdır da Vale çok tercih edilen bir karakter olmadığı için böyle karakterlere çok sık kostüm gelmiyor maalesef. Bu yüzden eğer Vale kullanıyorsanız kaçırmamanızı tavsiye ederim. Daha sonra daha önce Bruno'ya geldiği gibi Lancelot'a da gelecek şu Hero etkinliği. O bu ay içerisinde gelecek, Ekim ayında. Daha sonra Chou'nun da bu kostümü tasarlanmış. Chou'ya da Hero etkinliği gelecek ama o da Aralık gibi falan gelir herhalde. Yani Ekim, Ekim'de şu an şey gelecek. Lancelot'unki ya Kasım ya da Aralık gibi de Chou'nunki gelir. Kasım'da da gelebilir gerçi. Bilemiyorum. Daha sonra Van Van'ın e, kostümü renklendirmesi gelecek. Çok az renklendirme var biliyorsunuz. Bunların çoğalması güzel olur. Bayağı şu şu an çantamda yok da. Şurada tutuyorum. Bu indirim biletlerle iyice uyguna geliyor. Bunları yakalarsanız sevdiğiniz karakterlerin kostümleri de farklıymış gibi kullanabilirsiniz. Daha sonra aynı zamanda Estes'e de bir renklendirme gelecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi sonra buraya Digi'nin kostümü gelecek. Hem Digi'ninki gelecek. Daha sonra bir de şeyinki gelecek. Hangisi önce gelecek onu bilmiyorum. Lilian'ınki gelecek. Lilian'ın biliyorsunuz daha önce E, Cadılar Bayramı kostümünü bir önceki videoda mı ondan önceki videoda mı ne göstermiştim. O da, o da buraya gelecek. Digi'ninkini de göstermiştim. O da buraya gelecek. Buradan da deneme kartı alıp sonra onun şeyini yapabilirsiniz. Buradan çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Çıkıyor olarak gösteriyor ama yani kaç tane de çıkar Allah bilir. Neyse. Daha sonra yeni bir etkinlik gelecek. Bunu bir önceki videoda göstermiştim. Yeni bir takım arkadaşlar. İsmi Blazing West. Ee, o takımda hangi karakterler var görmek için bir önceki videomu, onu ben muhtemelen açıklamalara veya karta koyarım. O videomu izlerseniz görürsünüz. Esmeralda gibi, Cloud gibi karakterler var. Onun etkinliği gelecek. Şu an burada bir etkinlik var ya. Buraya gelecek. Böyle zar falan atmalı. Biraz bedava ödüller verebilir ama hani kostüm vereceğini düşünmüyorum. Daha sonra Granger etkinliği gelecek. Biliyorsunuz bu etkinlik tarzı çok fazla sık gelmeye başladı. Karlı da bu arada. Mesela hmm, Volkan Bey'in etkinliğinden bedavaya Harry çıkartmıştım ben. Böyle bir şeyler çıkartabiliyorsunuz. Mesela Guinevere'in Guinevere'in kostümünü de çıkartmıştım. Bu etkinlikler güzel oluyor bence. Eğer Granger'ın kostümünü almak istiyorsanız şafak kristallerinizi çekin. Çünkü burada şafak kristali harcanabiliyor. Bence elmastan daha iyi, daha karlı. Daha sonra bal kabağı şekerini topladığımız bir etkinlik gelecek. Günlük giriş yapmadan ve maç atmadan. Bu bal kabaklarını kazanacağız. Bu bal kabağı etkinliği tabii ki de Cadılar Bayramı etkinliği için. Daha sonra ödüller kazanacağız. İşte bilet mi? Bilet. En güzelleri emojiler. İki tane emoji var alabileceğimiz. İki tane de çerçeve var. Güzel çerçeveler ve güzel emojiler koymuşlar. Ben emojileri tercih etmeyi düşünüyorum ama o kadar çok parça verecek ki bir tane çerçeve ve bir tane de emoji sanırım alabileceğiz diye tahmin ediyorum. <clears throat> Daha sonra Cadılar Bayramı için ayna, şu kaos modunda ayna gelecek. Aynayı sevenler, <laughs> ben seviyorum. Oradan oynayabileceğiz. Aynı zamanda klasik ve sıralı maçlar içinde Cadılar Bayramı'na özel harita değişecek. Daha korkunç Cadılar Bayramı temalı, ben çok beğendim. Geldiğinde tekrar konuşuruz. Ee, son güncellemeler ve benim notlarım bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur sizin için. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.